Bismillahirrahmanirrahim. Emsi'de kalmıştık. Ve emma emsi İzâ eratte bihil yevmellezî kable yevmike. Emsi kelimesine gelince tabi emsiden kastımız bugünden önceki günü kastettiğinde, yani dün anlamına geldiği zaman emsi kelimesi. Fe ehlul hicazi yebnûnehu alel kesri. Hicaz ehli onu kesra üzerine mebni yaparlar. Her zaman mebni okurlar. Feyekulûne meda emsi. Ve bu şekilde derler. Dün geçti gitti anlamında. Gördüğümüz gibi meda fiili mazidir. Emsi de onun failidir. Tabi burada ne diyoruz? Mebni olduğu için mahallen merfu olmuştur. Çünkü kesra üzerine mebnidir. Ve atekeftu emsi. Dün itikafta kaldım. Burada da yine aynı şekilde mensup olması lazımken yine mecrur bir şekilde gelmiş. Ve ma ra'aytuhu, onu görmedim. Muz emsi, dünden beri. Muz kelimesi harfi cer olduğundan dolayı mecrur zaten gelmiş. Ama tabi üç halette de yani aynı şekilde gelmiştir. Bil kesri fil ahvali selaseti feyekulune bil kesri, yani kesreyle konuşuyorlar. Fil ahvali selaseti, üç halde de, yani fail, meful ve mecrur durumunda aynı şekilde okuyorlar. Buna delil olarak musannifimiz bir şiir getirmiş. Kâle şairu mena'al bekâe tekallubu'ş şemsi ve tulu'uha min haysu la tumsi. Mena'al bekâe tekallubu'ş şemsi. Güneşin deveranı, güneşin bir doğup bir batması kalıcılığı engelledi. Yani yeryüzünde kalıcılık diye bir şey yok. Kimse kalıcılığı emel etmesin, umut etmesin. Bir de mena'al bekâe tekallubu'ş şems, bir de ve tulu'uha min haysu la tumsi. Batmayacağı yerden doğması da bekayı yine huludu engelledi. Bir de ve tulu'uha hamra esafiyeten, kıpkızıl doğuşu ve gurubuha safra ekel versi, vers bir ottur. Ot, o vers otu gibi şey gibi sapsarı batışı ne oldu? Yeryüzünde kalıcılık diye bir şey yok dedi. Yani güneş böyle ne oldu? Sürekli değişiyor. Güneş böyle sürekli değişiyorsa demek ki yeryüzünde kalıcılık yok. El yevmu a'lemu ma yeci'u bihi. Bugün ben şu an ne olacağını biliyorum. Ve meda bi fasli kadaihi emsi. Meda emsi. Faili burada geldi. Dün ise olup bitenleriyle geçip gitti elimden. Kayıp gitti. Şimdi burada ne olmuş? Bizim burada istişhadımız şudur. Meda fiili mazidir. Bu emsi kelimesi de onun faili olmuştur. Normalde merfu olması gerekirken bakın mecrur bir şekilde gelmiş. Mahallen merfudur. Demek ki kesra üzerine mebnidir diyoruz.
Açıklıyor. Fe emsi fil beyti failun limeda. Beytteki emsi kelimesi medanın failidir. Ve huve meksurun kema tera. Gördüğün gibi meksur gelmiştir. Vefterakat benu temim firkateyni. Ehli Hicaz böyle demişti. Sürekli kesra demişti. Beni Temim ise kendi aralarında iki gruba ayrılmış bu konuda. Feminhum men a'rabahu. Onlardan bazıları muğrab yapmış. Bid-dammeti raf'an ve bil fethati mutlakan. Raf'ayla dammelemişler. Raf'a haletinde damme vermişler. Diğer haletlerde ise ne yapmışlar? Fetha vermişler. Fekale meda emsu. Gördüğümüz gibi fail oldu mu böyle yapmışlar, okumuşlar bir dammeti. Ve atekeftu emse. Burada da mef'ul haletinde ne yapmışlar? Fetha okumuşlar. Ve ma ra'aytuhu munzu emse. Yine fetha okumuşlar bil fethi. Yine buna da bir delil getiriyorlar. Kâle şairu lekad ra'aytu aceben muz emsa. Emsa kelimesi emsidir aslında burada. Bu elif itlak diyoruz. Şiirden dolayı gelmiş. Bizim burada ilgileneceğimiz mesele bu emse, sin harfinin harekesidir, irabıdır. Gördüğümüz gibi muz harfi cerinden sonra gelmiş, fethalı bir şekilde okunmuş. Lekad ra'aytu gördüm, aceben muz emsa. Dünden beri acayipler gördüm diyor. Acayip bir şeyler gördüm. Acaizen yaşlı kimseler, misle seala, seala gulyabani'nin dişisi, yani canavarlar gibi, hamsa 5 tane canavar gibi yaşlılar gördüm. Yekulne yiyorlar, ma fi rahlihinne hemsa, hemsa gizli bir şekilde, gizli bir şekilde yüklerindekileri yiyorlar, yanındakileri yiyorlar. La terakallahu lehunne dirsa, Allah onlarda dirsa diş bırakmasın. Ve la lekine dehra illa ta'sa, ta'sa da bedbaht demek. Zamanla ancak bedbaht şekilde karşılaşsınlar. Yani böyle bir şiir getirmiş. Bizim burada ilgileneceğimiz şey dediğimiz gibi muz emsa kelimesidir. وَمِنْهُمْ مَنْ أَعْرَبَهُ بِالضَّمَّةِ raf'an. Rafa haletinde bazıları, bazı Beni Temim ne yapıyorlar? Dammeliyorlar yine aynı şekilde. Ve benahu alel kesri nasben ve cerran. İşte burada bir değişim oldu. Nasbe ve cerre haletlerinde ise kesra üzerine mebni yapıyorlar. Diğerleri fetha yapıyorlardı. Burada kesra yapıyorlar. Ve za'ame zeccaciyyu enne minel arabi men yebni emsi alel fethi. Zeccaci iddia etti ki, dedi ki Araplardan bazıları emsiyi fetha üzerine mebni yapıyorlar. Yani sürekli fetha. Üç halette de dammede de fetha kullanıyorlar demiş. Ve enşede aleyhi kavlehu. Bunun üzerine şu kavlini inşaat etmiş, ortaya çıkartmış, söylemiş. Muz emsa demiş. Bakın gördüğümüz gibi mecrur bir halette olmasına rağmen fetha kullanmış. Tabi musannifimiz buna katılmıyor. Diyor ki ve huve vehmun. Bu bir vehimdir Zeccaci'nin söylediği şey. Ve savabu ma kaddemna.
Doğru olan ise bizim daha önce söylediğimizdir. Ne söylemiştik? Bu min ma'yı beyan ediyor. Min ennehu mu'rabun gayru munsarifin. Gayri munsarif olarak mu'raptır demiştik. Hani o görüşe göre öyle söylemiştik. Ve zâme ba'duhum, bazıları demiş, zannetmiş ki enne emsa fil beyti fi'lun madin. Beytteki emsi fiili mazidir. Ve failuhu müstetirun. Faili müstetir. Yani meda emsi demiştik ya. Oradaki emsi kelimesi fail değil. Onun faili müstetirdir demiş. Ve takdiru muz emsa es-sema'u. Buradaki sema kelimesini fail takdir etmişler. Bu şekilde yapmışlar. Tabi bu musannifin değil, bu bazı kimselerin görüşüdür yani. El mebniyyu alel fethi. Şimdi fetha üzerine mebni olanları okuyalım. Velemma feragtu min zikril mebniyyi alel kesri. Ne zaman ki ben kesra üzerine mebni olanların zikrinden ayrıldım. Zekertu el mebniyye alel fethi. Fetha üzerine mebni olanları zikretmeye başladım diyor. Ve messeltuhu bi ahade aşara ve ahavatihi. Ahade aşara ve onun kardeşleriyle misal verdim ona diyor. Tekulu caeni ahade aşara raculen. Ahade aşara burada mahallen merfudur. Faildir. Bakın ne oldu, ona rağmen fetha üzerine mebni olmuş oldu. Raculen de onun temyizidir. 11 adam geldi. Ve raaytu ahade aşara raculen ve merartu bi ahade aşara raculen. Üç halette de fetha üzerine okunmuş oldu. Bi fethil kelimeteyni fil ahvali selaseti. Üç ahvalde de iki kelimenin fethasıyla, yani ahade ve aşaranın fethasıyla okunmuş oldu. Ve keza tekulu fi ahavatihi. Diğer kardeşlerinde de böyle söylüyorsun. Yani ahada aşara, selasete aşara, arbaate aşara, illa isney aşara. Ancak 12 lafzında isney aşara da böyle söyleyemezsin diyor. Neden? Çünkü fe innel kelimetel ula minhu, ondaki ilk kelime ki bu şeydir, isney kelimesidir. Tu'rabu bil elifi raf'an ve bil ya'i nasben ve cerren. Raf'a haletinde elifle, nasbe ve cerre haletinde ya ile iraplanır. Evet, burada farklı bir irap var. Tesniye irabı var burada. Tekulu caeni isna aşara raculen. İsna elifle rafalandı. Ve ra'aytu isney aşara raculen. Ya ile nasbelendi. Ve merartu bi isney aşara raculen. Burada da yine ya ile kesralandı. Ve innema lem estesni haza min itlaqi kavli ve ahavatihi.
Niçin ben ve ahavati sözümün zikrinden bunu istisna yapmadım? Yani metinde söylüyor kendisi. Hani şarih demişti ki ehad aşara ve ahavati dedi ama orada metinde bir istisna yoktu. Niçin ben bunu metinde istisna yapmadım da şerhte istisna yaptım? لِأَنَّنِي سَأَذْكُرُ ف۪ي مَا بَعْدُ. Bundan sonra çünkü ben zikredeceğim. Enne isneyni vesneteyni, bu iki kelime yu'rabani i'rabel müsenna mutlakan, mutlak olarak müsenna tesniye irabı ile iraplanırlar. Ve in rukkiba, her ne kadar terkip edilse bile, yani beraber zikredilse bile bir şeyle, her zaman diyor müsenna irabı ile iraplanacağı için ben bunu zaten ileride söyleyeceğim. Bundan da istisna yapmaya muhtaç değilim. Gerek duymadım diyor musannif rahimehullah. Diğer dersimizde inşallah damme üzerine fethadan, damme üzerine mebni olanlardan bahsedeceğiz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.